Evet sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi K P S S ön lisans sorularıyla yolumuza devam ediyoruz. İlk sorumuz bir rasyonel so- sayı sorusu. Şimdi burada arkadaşlar bilmemiz gereken en önemli şey payda eşitlemek. Ee, biri nasıl yazabilirim? Bunların paydası tabii ki bir, iki ve üçten oluşuyor. Ben bunun paydasını eşitleyebilmem için altıda birleşir. Yani burayı iki ile, burayı üç ile, burayı ise altı ile genişletmem lazım. Yukarı taraf için konuşuyorum. Yani altı bölü altı eksi üç bölü altı eksi dört bölü altı şeklinde yazabilirim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyorum. üç bölü dört eksi dört bölü beş demiş. Bunlar ise yirmide birleşeceği için payda için aşağıyı beş ile öbürünün aşağısını ise dört ile çarpmam lazım. O yüzden beş ile çarptığım zaman burası on beş bölü yirmi, diğeri ise on altı bölü yirmi şeklinde çıkacak. Şimdi yukarıya gelelim işlemleri yapmaya. Biliyorum ki paydası eşit olan bir sayıda paylar üzerinde çıkarma ve toplama yapılacağı için altı eksi üç eksi dörtten cevabım yukarısı için eksi bir bölü altı gelecek. Aşağıya baktığımda ise aşağının paydası yirmi, on beş eksi on altıyı yine aynı şekilde uyguladığımda eksi bir bölü yirmi çıkacak. Ve bana bunları böl diyor. Ben biliyorum ki birinciyi olduğu gibi yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığımda cevabı bulabilirim. yirmi bölü altıdan cevaba on bölü üç diyeceğim sevgili arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda ise e, a üzeri eksi b şeklini bir e, bilgi verelim. A üzeri eksi b şeklinde yazılan bir üslü ifadeyi arkadaşlar ben bir bölü a üzeri b şeklinde yazabilirim. Örnek üç üzeri eksi iki dediğinde ben bunu bir bölü üç üzeri iki şeklinde yazabilirim. Yani sorumuza baktığımızda ise iki üzeri eksi biri bir bölü iki eksi iki üzeri eksi üçü bir bölü iki üzeri üçten bir bölü sekiz çarpı çarpı şu şekilde üç üzeri eksi biri bir bölü üç eksi bir bölü üç üzeri ikiden dokuz şeklinde yazabilirim. Bu işlemi yaptığımda ise payda eşitleyeceğim. Burayı dört ile çarpacağım. Yani dört bölü sekiz eksi bir bölü sekizden burası üç bölü sekiz gelecek. Burayı ise üç ile genişlettiğimde üç bölü dokuz eksi bir bölü dokuzdan burası ise iki bölü dokuz gelecek sevgili arkadaşlar. Yani üç bölü sekiz çarpı iki bölü dokuz.
Burayı ise sadeleştirme işlemi yaptığımda bunlar gittiğinde üç, bunlar gittiğinde dört kalacak ve yukarının cevabı bir bölü on iki olarak buldum. Gelelim aşağıya. iki üzeri eksi bir dediğim ifade aynen öyle bir bölü iki şeklinde yazacağız sevgili arkadaşlar. üç üzeri eksi bire geldiğimde ise bunun cevabını artık öğrendik. bir bölü üç şeklinde yazabilirim. bir bölü iki eksi bir bölü üçü peki nasıl bulacağım arkadaşlar? Payda eşitleyeceğim. Burayı üç ile burayı iki ile sevgili arkadaşlar. O yüzden üç bölü altı eksi iki bölü altıdan bunun cevabı da bir bölü altı gelecek. Gelelim son hamleye. bir bölü on iki bölü bir bölü altı. Ben bunun yerine ters çevirip çarpabiliyordum. Yani altı bölü bir yazıp cevaba bir bölü iki diyebilirim sevgili arkadaşlar. Devam edelim sorularımıza. otuz üçüncü soruyla karşınızdayız. Kök üç eksi falan demiş. Bunlar aslında bir merdiven sorusu olarak da nitelendirebiliyoruz. Burada ise yapmamız gereken en önemli şey payda eşitlemek sevgili arkadaşlar. Kök üç bölü bir eksi iki bölü kök üç şeklinde yazdık biz bunu. Evet, o zaman payda eşitlemek için burayı kök üç ile genişlettim. Yani burası ne oldu? üç eksi iki bölü kök üç. Yani bir bölü kök üç. E ben biliyorum ki aşağıda ise yani paydada ise kesir ters çevirip çarpabiliyordum. O yüzden iki çarpı kök üç bölü birden iki kök üç gelecek sevgili arkadaşlar. iki kök üç artı kök üçü soruyor. Arkadaşlar köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemimiz şu şekilde yapılabiliyordu. üç kök beş artı iki kök beş dediğimde kök beşleri birer elma gibi düşünüp üç elma, iki elma daha beş elma diyebilirim. Yani beş kök beş diyebilirim. Ama iki kök üç artı üç kök iki dediğimde iki elma artı üç armut diyebilir miyim? Ben bunları toplayabilir miyim? Hayır, toplayamam. Bu şekilde kalır arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. iki kök üç ile peki kök üçü toplayacağım. Yani iki elmam bir elmam daha kaç elmam yapar? üç tane elma yapar diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum otuz dördüncü soruyla. Arkadaşlar yine bir rasyonel sayı sorusu ama bu sefer virgüllü vermiş bu sayılarımızı. Virgüllü sayılar için yapmamız gereken en önemli hamleyi söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın sıfır virgül bir dediğim ifade benim için bir bölü ondur. sıfır virgül sıfır bir dediğim ifade ise bir bölü yüzdür. Peki sıfır virgül sıfır sıfır bir dediğim ifade evet bir bölü bindir. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Aşağı yazıyorum. Burası ise bir bölü on eksi bir bölü yüz. Şimdi buraya baktığımda ise ben bunu iki sıfır atarım sevgili arkadaşlar. Buraya da iki sıfır atabilirim. Buraya tek sıfır atarım. Buraya da tek sıfır atarım. Ve sonuç yüz on bir bölü bin.
Yukarısı için konuştuğumuzda. Aşağısı için konuştuğumuzda ise sevgili arkadaşlar ben buraya bir sıfır, buraya da bir sıfır atabilirim. Yani dokuz bölü yüz çıkacak sevgili arkadaşlar. Bu işlemleri yaptığımızda ters çevirip çarpabiliyorduk. Yani yüz bölü dokuz yazabiliyordum ben buraya. E o halde iki sıfır birbirini götürecek. Yani yüz on bir bölü doksan benim için parantez içi olacak sevgili arkadaşlar. sıfır virgül üç dediğim ifadeyle de çarpmamı istiyor bu durumu. sıfır virgül üç dediğimde üç bölü on. O halde şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bununla bu sadeleştiğinde burası otuz kaldı mı? Evet hocam. Peki bunu üç çarpı on şeklinde yazsam üçe böldüğümde ise burası otuz yedi gelecek arkadaşlar. O yüzden cevabım otuz yedi bölü yüz gelecek. Yani sıfır virgül otuz yedi gelecek sevgili arkadaşlar. Ve cevaba C seçeneği diyeceğim. Evet, hızlıca devam edelim. A, B, C birer rakam olmak üzere A, B, A, A, C, A ile toplandığında dokuz A B sayısını elde etmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. A artı A bir çift sayı mı? Evet. Ama dokuz nasıl olabilir ki hocam? A ile A'yı topladığında nasıl dokuz olabilir? Demek ki elde bir gelmiş. Elde bir gelmesi için ne olmalı hocam? dört ve dört olmalı. O halde dört artı dörtten burası kaç olmalı hocam? sekiz olmalı. Ve ben biliyorum ki burası sekiz, burası dört. Hocam nasıl dört olmuş? İşte elde bir gelmiş sevgili arkadaşlar. Demek ki C altı olmalı ki topladığımda on dört olup bir elde gelip dört artı dörtten sekiz, bir de elde dokuz diyebilmeliyim. O yüzden C'yi sorduğu için cevaba altı diyeceğim sevgili arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın.